Şiddetini gösteren küfür dünyası 8. Sevgili izleyiciler, sohbet serimize devam ediyoruz. Bugün 8. faslı icra edeceğiz. Başlıktaki ifade ülkemizin, coğrafyamızın ve tabii ki dünyada yaşanan ve yaşatılan hadiseleri özetlemeye yeter de artar. Lafı evirmeye çevirmeye gerek yok. Bugün küfür dünyası, İslam dünyasına karşı büyük ve vahşi bir acımasızlıkla envai şiddeti gösteriyor, kumpası ve saldırıyı gerçekleştiriyor. Kiminde siyasal, kiminde sosyal, kiminde fiili olarak bunu yapıyor. Acıma duygusu yok, merhamet etmiyor. İşte İsrail ve onun sırtını sıvazlayan ABD ile Avrupa Birliği. Fütursuzca, canice, dünyanın gözü önünde kadın, yaşlı, çocuk, bebek, sivil tanımadan öldürüyor, katlediyor, soykırıma uğratıyor. Havadan, karadan, denizden Gazze halkının üzerine bomba yağdırıyor. Ki bu saldırılar 50 güne dayandı. Küfür dünyası azmış, ne hazindir ki yer küresindeki insanlıkta milletler ve devlet süt dökmüş kedi misali olup biteni seyrediyor. Hele ki İslam dünyası vahim bir neme lazımcılık içerisinde korkaklık, pısırıklıkta yaşananlara bakıyor. Bana dokunmayan yılan bin yıl yaşasın zilletliği içerisindeler. İşte bu hali perişanlıktır aslında İslam dünyasını sorgulayan ve sorgulatan. Ne bu hal, nereye gidiyor, neden ketum, neden sinmişlik içerisinde küfür dünyasının şiddetine boyun eğiyor? Diyeceksiniz ki o güce sahip mi ya da küfür dünyasına karşı kendini donatan sosyal, siyasal, ekonomik ve savunma alanında üstün olabilme gayretinde mi? Maalesef. Çünkü sağ elinde Kur'an-ı Kerim, sol elinde ise teknolojinin en üstün projeleri olması gerekirken yok. Ne Kur'an var ne de teknoloji var. Her iki eli de boş. İşte bundan dolayıdır ki İslam dünyasının söyledikleri havanda su dövmekten öteye gitmiyor. Ruhsuz bir iskelet misali. Demek ki İslam dünyası üzerindeki ölü toprağını atmalıdır. İçine düştüğü zillet çukurundan çıkmalıdır. Kendini arındırmalı. Dirilişe geçmelidir. Yeniden Yüce Kur'an'a sarılmalıdır. Kur'an'ın 6236 ayetiyle yaşamını dizayn etmelidir. Tozlu raflarda tutmamalıdır. Sadece cumadan cumaya ya da bir cenazede Ramazan-ı Şerif'te cüzler okumakla kalınmamalı. Ne Kur'an buna rıza gösterir ne de Allahu Teala bunu ibadet olarak sayar. Kur'an-ı Kerim her daim her ortamda Müslümanların cihat ruhuna sahip olması gerektiğini ifade etmektedir. Yüce Allah'ın emir ve yasakları da bu minvaldedir. Ümmet olsun, üstün olsun. Hiçbir şey lafızda kalmamalı. Allah'ın kullarına ilk emri oku ama Allah'ın adıyla oku. Onun için Kur'an'ı okuyacağız, okutacağız, onunla hayatımızı entegre edeceğiz. Manasını da ruhi derinliklerimizi enjekte edeceğiz. Günlük yaşamın tüm faktörlerini iman meşalesiyle aydınlatmamız gerekir. Aksi takdirde bedbaht hallerden kurtulamayız.
Keyfe mayeşaya yer yoktur. Çünkü o yüce kitab-ı mübin tüm emir ve nehileriyle beraber ibadet bölümleriyle, dua bölümleriyle birlikte Arş-ı Azam'dan Hazreti Cebrail vasıtasıyla Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin kalbi üzerine vahiy olarak inmiştir. Tebliğ emri ona verilmiştir. Ya eyyuhar rasulü belli ma unzile ileyke min rabbike. Bakınız ayetin meali şöyle. Ey peygamber! Rabbinden sana indirileni tebliğ et. Eğer bunu yapmazsan onun verdiği peygamberlik görevini yerine getirmemiş olursun. İslam peygamberi o tebliği yaptı ki o tebliğ ile İslam dünyası yeryüzüne yayıldı. Kıtalar üstüne kıtalar sahip oldu. Peki bugün o şiar, o iman ruhu, gücü ve zaferler silsilesi baki mi? Ne yazık ki yok. Çünkü İslam dünyasının rotası Kur'an-ı Kerim'in yolunu göstermiyor. Farklı bir mecrada maddiyata tapmış, maneviyatı göz ardı etmiştir. Kaybımızda, yenilgimizde küfür dünyasının vesayet sahibi olması da bundandır. Lafızda bir Müslümanlık vardır. Ciddi bir ibadet, ciddi bir şekillendirme ve İslam'ın hükümlerini ciddi olarak uygulayan bir İslam dünyası yok. Kendini böyle konumlandıran bir Müslümanlık anlayışı yok. Velhasıl Kur'an-ı Kerim ölüler üzerine okunmak için indirilmemiştir. Kur'an-ı Kerim bir hüküm ve adalet kitabıdır. Bakınız Maide suresinin 44, 45 ve 47. ayetleri mealen şöyle emrediyor. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler kafirlerin ta kendileridir. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler zalimlerin ta kendileridir. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyenler fasıkların ta kendileridir. İşte Kur'an böyle uyarıyor bizleri. Yeter ki bizler hazırlıklı olalım. Ama ne yazık ki hazırlıklı değiliz. Ne İslam dünyası ne de Müslümanlar bir hazırlık içerisinde değiller. Son 1,5 asırlık zaman dilimi İslam dünyası için vahim bir gerileme dönemi olmuştur. Kur'an'dan uzaklaşan bir İslam dünyası ve halkı var. Oysa ki Kur'an'a sımsıkı sarılmamız lazım. Nitekim Ali İmran suresi 103. ayeti bakınız bizi böyle uyarıyor. وَتَسِيمُ بِحَبْلِ اللّٰهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا. Hep birlikte Allah'ın ipine sımsıkı sarılın, parçalanıp bölünmeyin. Ama bugün İslam dünyası bu ayetin tam tersini yaşıyor. Peki nasıl oluyor da ben Müslüman bir İslam dünyasıyım deyip övünülüyor? Oysa ki Kur'an'ı lafız ve manasıyla beraber beynimize, kalbimize, ruhi derinliklerimize yerleştirmemiz gerekir. Yoksa bu yüce kitab-ı mübin, Allah'ın kelamı sadece Ramazan'dan Ramazan'a okuyup ben hatim ettim, ölülerime teslim ettim diyerek yetinilemez. Kur'an'ın lafzı mübarektir. Nerede ne zaman okunursa rahmet yağar. Tabi yalnızca lafzıyla yetinmemek gerekiyor. Kendi kendimizi kandırmamalıyız. Kur'an'ın manasını, Kur'an'ın emir ve yasaklarını içimizde uygulamak lazım. Ruhi derinliklerimize yerleştirmemiz lazım. Aksi takdirde Kur'an bize sahip çıkmaz. Ki Kur'ansız bir toplum derbeder olur. Ne gençliğinden fayda görür ne de mal mülkten. Allah'ın huzuruna eli boş gider. Allah korusun. En derin saygı ve sevgilerimle. Hayırlı cumalar.